Oh, melodime kalka dansa ritmim ile giriyoruz türbülansa yeni D N A ritim ile gir balansa yeni disco pisti toz dumansa yeni D N A ritmim ile gir balansa yeni disco pisti toz dumansa yeni D N A.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Selam arkadaşlar. Bugün bugün plat elli beş mi altmış R P'miz ne istatistikleri açıyorum. Bu şekilde evet, detaylı istatistiklerimizde tam ekranda göründüğü gibi keyifli bir maç sizlere bekliyor her zaman olduğu gibi. Kötü bir maç atmam imkansız zaten benim.
Beyler yaşam olmayan var mı? Bak bende yirmi iki tane altıgen kaldı. Yaşam olmayan var mı?
Yi'yi attım, Yi'yi attım, Yi'yi at lonca, Yi'ye lonca at çabuk seri ortada bak.
Ana sikeyim. Aa.
Kimse gitmesin bak, alacağız beyler. Sağ tarafı dizil ninja, sağ tarafı dizil, sağ tarafı.
Aa kardeş. Ben Q'yu açarım. Ben Q skill'imi açarım. <laughs>
E, ön tarafı bırak, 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 ön tarafı bırak.
Bana vurmayın, bana vurmayın oğlum, bana vurmayın lan. Onu mu tuttum tutup da. Tamam. Oh, ananı arvadını Q attım, kaçamıyorum. Nereye kaçar? Oha oha, üçlü üç aldı adam.
Katliam.
Pislik yapacağım.
O ne?
<laughs> Ayıp değil mi lan?
Bir beğenin lan. Ana. <laughs> Böyle bir böyle bir başlangıç olabilir mi lan? Dalga mı geçiyorsun ya? Buna çarpı atacağım, öleceğim anasını satayım. Neyse kuşlara mı girsem? Kuşlara gireyim, dönerim oradan cana bir şekilde fulleriz beyler üstü çıkana kadar.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Ben şimdi topa çıkacağım. Şu üst tarafı da bir temizleyeyim. Sonra da toptayız. Hatta Gromp'umu almadan çıkayım diyeceğim de öldü ya.
Bu video izliyorsa eğer o çocuk eze işini ettim.
Totemim olsa iyi olurdu ama flash'ım var. Kardeşim direkt geliyorum. Aa dönmedi hala. Kanka atma işte onu ya.
Atma şu izmaritini denize.
Kanka ben de geldim de onu attı lan öyle.
Öleceğim. Gel gel öleceğim. Öleceğim. Öldürdük onu oh be.
Az kalsın öyle düşecek. Garanti alacaksınız beyler bu arada. Ee, fark ettiyseniz sallamadım Q'yu. Ne kadar garanti o kadar iyi.
Bilmediğin hale yok.
Şu an Yampiri'ye gitmem daha mantıklı olurdu ama ben Gromp'a gelmeyi tercih ettim. Bu da benim salaklığım.
Ben bir bokum. Bok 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 bokum.
Şimdi Yampiri'ye bakalım bir. Buradakini almış mı almamış mı? Almamış. Kavat.
Niye kavatsın lan sen?
Kendi ormanıma giriyormuş gibi yapıyorum ama bir de gank atacağım.
Dolandırıcı bir adam ha, dikkatli ol.
Haberiniz olsun. Kanka geliyorum oraya. Geldim.
Hoş geldin aşkım benim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Çoğu o adam öldür. O adam öldür. Flash'ı yok sanırım.
Niye flash attım onu da bilmiyorum.
Bakın Q'yu atmıyorum. Q'yu olabildiğince saklamak çok önemli beyler burada. Kanka şuraya itelim, adamın ışınlanı yok, okey. Hatta bir iki sağ sol yapmaya çalışabilirdi ama yapmadı. O da zaman kaybettirecekti.
Bilmediğin hale yok.
Şöyle bir tane de plate alırız. Dakika beş olsaydı yüz olacaktı. Hasar yemiyor şu an kule. Helal lan sana. Gel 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 gel. Tamam, kuleyi tankladı adam. Mükemmel oynadık be. Helal lan Ahri sana. Şu alttaki yampiri duruyordur inşallah. Olmadı bota gideceğim. Yampiri varsa bile tamam, gitmeme gerek kalmadı artık. Bakayım bot gelirim buraya ya. Totem de yok şu an, flash atmak istemiyorum eğer şuradan çıkarlarsa. Direkt yemem. Okey. Kanka mid'e geleceğim. Hemen geliyorum mid'e. Çarpı kullanmayacağım buna. Kullandım. Adam burada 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 burada. Ah. Fark etmedim ya. Mid'in canı daha önceymiş. İtelim burayı. Süpersin lo kerata. Süpersin lo. Helal lan. Şimdi plate alabiliriz işte. Ben alırım. Sen dön kanka. Oha, onu da mı öldüreceğiz? Yok artık sen de. Sen de bokunu çıkarma. Tamam dönelim. Baba iki bin altı yüz para oldu bakayım. üç üç yüzde şey geliyor zaten. Dönmem lazım ama. Evet şimdi şunu alalım, şunu alalım. Bir ayakkabı, bir tane totem alalım, çıkalım. Şimdi ejderi çökeceğim ben. Adam top tarafına çıktı zaten. Şöyle pingleyeyim. Kanka şöyle S S de vereyim. Ormancıyken yapın abi şunu müsait oldukça. Bakmıştır oraya adam. Dikkatli oynar. Bak ben topa az önce kaç tane S S verdim yine gank yedi ama ölmeden kaçtıysa ne mutlu ona. Hop aşağı doğru kaçıyor. Okey. Okey. Karşı mavi çıkıyor. Şunu alıp seri bir şekilde maviye gitmem lazım. Çarpı atmayacağım buna. Hadi oğlum. Koş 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 koş. Maviye koş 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 koş. Gelmeden gelmeden.
Gel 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 gel. Base atmışsa gelmesi çok yakındır. En son topta gördüm. Böyle çekerek atayım şuraya. Şurada bir kontrol bırakacağım. Şunu da kırayım. Tamam, bu saatten sonra gelse de hiçbir şey değişmez. Bota kule altı yapabilir, yaparız lan. Abi şşş. Uçamadım uçamadım uçamadım. I'm sorry, I'm sorry. Tamam, kaçtım ben, kaçtım. Canım bir kalacak. Kalmadı bile, okey. Sen gittin mi kanka? Sen gittin gideli. <clears throat> Aman hocam. Tamam tam tam kaçarız. Bunu keseriz hatta, biliyor musun? Kaç. Kaç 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 kaç. Xerath geliyor, Xerath geliyor. Xerath geliyor, Xerath geliyor. Ben kovalıyorum onu. Kovalıyormuş gibi yapıyorum. Öldü o, öldü öldü. Niye öyle bir şey yaptı lan o? Çok garip. Xerath'a kızdı sanırsam. Kızmış olabilir skill tutturamadığı için. Adam ölüyken şu pıtırcıyı kırdım mı lan ben? Kırmamışım. Güzel. Hemen bir yampiriye koşmam lazım. Alttaki yampiriyi çözeyim. Bot yardım istiyor. Bot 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 bot. Gelsene bota gidelim. Gel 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 gel. Tut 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 kanka, tut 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 tut. Yavaşlatayım. Gerisini sen tutarsın. Hadi oğlum. Tut oğlum. Allah tuttu lan. Oha. Ben ne oldum lan bana? Ahri niye gelmedi? Ahri niye gelmedin Ahri? Ulan Ahri, ulan Ahri. Neresin nesin, nerede bekliyor ya, bak bak. Ahri inşallah alırsın onları Ahri. Şu şuraya bir gel. Neyse. Hadi oğlum, hadi oğlum. Kule altı yapacağız. Gene kule altı yapacağız. Şöyle bir Q atayım, canım anı gitsin. Ahri tankladı. Hop. Şuraya dedim ben kaçarım. O adam da ölür zaten bir tane vuruşa. Yampiri'ye bu sefer gitmeyeceğim. Bir döneyim. Kırmızı var. Tekrar Yampiri'ye uğrarız. Çok kusursuz bir oyun gerçekleştiriyoruz şu an. Şu adam bitti takılsın. Ben döndüm. Hop, alacağım item tabii ki bu olacak. Olaf var karşıda. Hayvan Olaf. Benim üst taraf gitmiş olabilir. Çok botta göründüm. Girmiş olabilir. Ne yapalım? Devam kırmızıya. Ahri kanka gelsene, şu an atayım sana bir. Direkt atayım bak. Hızlı atacağım. Gel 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 gel. Bırak vadiyi, bırak. Sen bırak vadiyi. Gel şu adama gel. Gösterme kendini.
What you know about rolling down in the deep?
Ah!
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too
Cidden herhalde insek yapacağımı anladı. Başka bir açıklaması olamaz bu flash. Okey. Topu açılan bir vadi var. Açsın bakalım. Aç yavrum aç. Hadi Ahri. Ahri yardıma gitti oraya. Yaparsın Ahri. Botta gene bir olay var. Hangi tarafı izletsem size bilmiyorum. Bota. Abi nasıl öldünüz lan? Bot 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 bot. Ah be yavrum be.
Dur lan orada. Dur lan orada. Abi aşağıya kaçmadım mı cidden ya? Alt tarafı temizledim ya. Hani ejder çıktı, yine bir ejdere girelim temizinden. Geldim balım. Bizim adam yakalanmış. Aman diyeyim hocam. Şu an giremem kanka o ejderi. Bırak bırak bırak. Olaf burada. Yakala yakala, ultisi var ama o çocuğun. Kanka çok riskli şu an bir yaptığımız ama. Ama bırak. Adamın mavisi var gerçi. Mavisine giderse alabiliriz. Gitmezse direkt gelirse akıllılık yapıp yakalandık. Bak onu atmayacaktın işte ya. Adam bir işkilendir ama Ahri yaklaşıyor. Okey, sıkıntı yok. Her türlü rahatım ben burada. Beyler Xerath da geliyor. Aman diyeyim, bir bakalım oraya. Bir şeyler oluyor orada. Bir şeyler oluyor orada. Geldim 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 kızlar. Hiç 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 yapmayın. Risk yok. Tamam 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 tamam. Azıcık geri çekil. Bakıyorum oraya. Hop. Tuttum mu kanka? Aman diyeyim hocam. Gel kanka. Gel kanki. Hiç sıkıntı yok. Yavaşlattım. Tamam. Su fazlası zorlar mıyız? Zor kanka, çık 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 çık. Hiç sıkıntı yok. Çalmışım ben çalacağım kadar. Yapıştır. Süpersin süper. Aşarım. Kule altı mı yapıyoruz? Aman Allah'ım. Hoş. Kim geldi? Patates. Ama üst tarafa çıkamadım yarım saattir, fark ettiniz mi ya? Benim dönmem lazım artık. iki iki yüz para oldu. Bir döneyim artık. Şu ayakkabıyı alayım. Bir şeyler daha alayım. Devam. Oğlum bitteki farma bak. Dalga mı geçiyorsun canım? Artık döneyim. Artık döneyim. Devam devam. Kanka benim mavi alıyor benim adam. Şimdi vadi çıkacak. Şu vadiyi almam lazım benim. Süpersin. Bir Q daha gelir mi? Bir tane daha vur lan. Lan ne yaptın? Oğlum ne yaptın ya? Oğlum çok net vurabilirdim var ya. Yaklaşıyorum sana. Kaçmaya devam et. Kaçmaya devam et. Sadece biraz daha kaç. Ah be yavrum be. Gel gel bana istedi. Bana sabaha kadar vur. Al kanka, bunu sana salıyorum. Tuşturu da attım. Helalindir. Hakkındır. Mork Olaf ölüyken şu vadiyi çözeyim ben. Aynen öyle. Vadi geldi. Olaf geldi. Olaf geldi. Olaf geldi.
Tamam aldım beyler, sakin. Sakin, şu an dörtte nereye açabiliriz? Mid'i açabilirim. Mid'in canı yarım. Gelin bir de vade açayım ben. Kam kam kam. Şu midi bir rahatlatın. Mid baya önemli abi oyunu açma konusunda. Ee, baya bir gezinme avantajı sağlıyor bize, öyle söyleyeyim. Geldim kızlar, rahat oynayabilirsiniz orayı. Olaf bir coştun sen kardeş, hayırdır ben buradayken. Hayırdır lan? Ha. Olaf kardeş. Sen dönme kanka. Tamam dön ya da. Ejder çıkıyor on beş saniye. Top yarıldı. Bir tık kırmızın var mı? Kırmızın yok. Ben ejdere çöküyorum. Ejderler önemli. Gene mavi çıkıyor Gundi'nin. Şunu mavi çalayım mı lan? Abi nasıl ölüyorsun bot lane hala Allah aşkına. Aldım kardeşim. Adamın mavi var, adam büyük ihtimal şu an mavisinde. Hiç zorlamıyorum. Topta bir Sion fight'ı var. Ben gidiyorum kurtlarıma, kayalarıma. Hadi la. Aa kaçıyor lan. Tutun lan. Aa, aa gitti.
Uçtu. Kuş olup uçtu.
Gene üst tarafı temizleyemedim. Bak ya şu şey. <laughs> Ben gidiyorum. Şu kuşlarımı da alıp döneceğim. Tak bunu da aldım. Buradan bir time at. İki tane de totem. Devam. Oğlum ben siz fight yapmayın lan. Mod. Mid. Mid. Ne oluyor mid? Sakin sakin. Geldim geldim. Kapatsan onu. Kapa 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 kapa. Basacaktır ultiyi zaten. Orası belli. Kaçamaz. Kaçamaz. Skill'i salıyorum. Devam. Şimdi Lee Sin'iz abi. Bir yerden sonra late'de killer çok iş yapmıyor bizde. Lee Sin yine Lee Sin.
Bilmediğin hale yok.
Hani full A D kasmadıkça. Yeter bu kadar, bana yeter de fazla. Hemen karşı ormanı temizleyelim. Sen kanka ne haber? Attım moruk bunu. Tut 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 tut. Yapıştır yapıştır. Fiora sen de oradan kapat. Süpersin balım. Aa nasıl tutmadı o Q? Ben hemen geri kaçarım. Kaçamadım. Tamam ben devam. Şu toptaki kuleyi alalım artık. Topta bayağı kule var. Aman aman aman. Kim çattı dedi, ne oldu? Olaf üstte. Olaf üstte ultisi yok ama o çocuğun. Rahat olabilirsiniz. Abi çok güzel açıdan geliyorum var ya şeyle beraber. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Yapıştır kardeşim, yavaşlattım, sendedir o. Aldın mı? Süpersin. Olaf gel buraya. Bak şimdi top gibi oynayacağım sende Olaf. E sonra? Sonra bebekim. Lan milyona tuttu. Lan milyona tuttu. <laughs> Oğlum yavaş lan. Nasıl keseceğiz lan onu? Kestik ya lan. Helal lan size. Kaçır, kaçır beni buradan, kaçır beni. Hemen alttaki kurtları da temizleyelim. Tamam, dönme vakti geldi abi. kırk saniye sonra ejder, şu parayı harcayayım ben. Aslında midde bir oyun daha oynanabilir ya. Dur bakalım. Dur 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 dur, beni bekle, beni bekle. Gösterme gösterme. Lan oğlum. Tamam ben buna çarp. Oha, o nasıl can yenileme lan? Dalga mı geçiyorsun canım? O kaçan Q'yu görmediniz.
Melodime kalkadan ritmim ile giriyoruz türbülansa yeni D N A. Ritim ile gir balansa yeni disco pisti toz dumansa yeni D N A. Ritmim ile gir balansa yeni disco pisti toz dumansa yeni D N A.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Ne oluyor lan orada? O ne lan öyle? Oğlum maşallah maşallah diyeyim maşallah. Maşallah diyeyim maşallah. Uçamıyorum kanka, sen de o. Kanka şu parayı harcayayım artık. üç buçuk K param oldu be. Şunu aldık. Devam. Şundan devam ederiz. Ve son ejderi de aldık. Dakika yirmi dört olacak. Görün diye attım. Oradan geliyor. Kanka ben ejder alırken seni görmüyor muyum? Niye öyle davranıyorsun ki bana? Kuvak. Allah aşkına çalsana. Ne olur çalsana onu. dokuz yüz çarpı vuruyor. Sen neyi deniyorsun lan? Ha? Maşallah maşallah. Maşallah. <laughs> Biraz zorluyorum. Çünkü Zonya'm var ya. Maşallah diyeyim maşallah. Ne oluyor ne oluyor bu maç bana? üç K cam var lan. Dur alayım da öyle gideyim ben. <laughs> Bana koyayım, adamı izliyordum geldi bana çarptı ya. <laughs> Maşallah diyeyim maşallah. Sen nereye kaçıyorsun? Aa, şimdi öteki tarafa kaçmaya başlar. <laughs> Ben bunu kaç saatte keserim lan? <laughs> Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Oyun sonu tablomuza bakalım şimdi. Ve on dokuz L P daha geldi. elli üç artı yetmiş iki olduk. Tak hasar tablomuz da bu şekilde. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. dört on orada aldık.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?